Selamünaleyküm. Mert ben. Çoğunuz, hatta hiçbiriniz selamımı almadı. Sorun değil ya.
Merhaba.
Zaten aranızdan bir kişiyi falan kastetmiştim. Artık sadece hak eden kişilere selam veriyorum ben. Öyle yapmamız gerekiyormuş. İnternet okuduğum bir haberden öğrendim bunu. Sizinle de paylaşayım biraz. Öğretici bir gün olsun. Bir saniye. Haberin başlığı bu kişilere selam verilmez. Haber sitesi olduğu için bilgiye güvenebilirsiniz. Gerçi sitenin adı yeniakit.com.tr. Selam verilmemesi gereken kişileri iki ayrı gruba bölmüşler. Orayı bile kutuplaştırmışlar yani. Birinci grup, selam alıp vermekten daha önemli ve faziletli işlerle meşgul olanlar. Kur'an okuyana selam verilmez. Kur'an dinleyene selam verilmez. Ezan okuyana selam verilmez. Bu yanlış yapan çok insan görüyorum. Ezan sesi duyunca hemen camiye doğru bağırıyorlar. Selamünaleyküm. Yapmayın artık. İlimle meşgul olana, namazla meşgul olanlara, buna şöyle bir not düşmüşler. Ancak aralarında namaz kılmayan varsa ona selam verilebilir. Sanırım burada iğneleyici bir selam gerekiyor. Namazla meşgul, namazla meşgul, namazla meşgul değil. İlimle mi meşgul? Yo. Selamünaleyküm. Bu da iğneleyici selamdı. İkinci grup, selam verilmeye elverişli ve layık olmayanlar. Kafire, içki içene, helada bulunana, idrar yapmakta olana. Bunu ayrıca belirtmeleri iyi olmuş. Çünkü biliyorsunuz helal dışında da idrar yapan insanlar mevcut. Ben onlara selam vermeyi bıraktım artık. Hem korkuyorlardı. Ağaçların arasından çıkıyordum. Selamünaleyküm diye. Üstüme de geliyordu bazen. Bunu belki biliyorsunuzdur zaten ama yine de söyleyeyim. Satranç oynayana selam verilmez. Ve son olarak zina yapana selam verilmez. Zina yapanlara selam vermeyin artık. Hem orada ne işiniz var ki zaten. Bilgi notu bu kadardı. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Mert, Laterna TV'ye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beni biraz önce boomer olarak gömdükleri Efe ve Meme Uçları adlı bölümümüzden sonra sen bize iyi geldin. Şimdi bu bölümü seninle beraber yapacağız. Şimdi öncelikle yapmış olduğun komediyi örneklendirdin ama bize tanımlayabilir misin aynı zamanda?
Tabii biraz anahtar kelimeler düşünmeye çalışayım. Kara mizah, muhalif öğeler de mevcut sanırım. Ofansif olarak nitelendirenler de oluyor. Tabii bu subjektif bir şey. Ve absürt şakalarım da var diye düşünüyorum.
Aslında biraz böyle rahatsız edici bir hale sokuyorsun.
Yani evet,
Hangi yönde olduğu önemli değil. Hani muhalif, anti muhalif hiç önemli değil ama sonuçta iki tarafı da belki iğneleyerek veya rahatsız ederek güldürmeye çalışıyorsun.
sanırım bazen güldürmekten çok rahatsız etmek daha çok hoşuma gidebiliyor. Evet, haklısınız.
Yeter artık deyip kalkıyorlar mı?
Gidenleri görüyorum bazen.
Ciddi misin?
Evet.
Bu seni çok hani aşağı çekmiyordur.
Bazen gereksiz bir haz duyuyorum bundan açıkçası. Yani demek ki güçlü bir duygu hissettirmişim.
Katil komedyenle birlikteyiz bence. <laughs> Bu işe girmen nasıl?
İyi bir reklam olmuyor sanırım şu an. Ama oturan ve eğlenenler de oluyor tabii deyip toparlamaya çalışayım biraz.
Ya tabii ki canım yani hani tepki sonuçta iyi veya kötü hiç fark etmez. Sonuçta tepkiyi ölçüyorsun. Bu işe girmendeki amaç neydi komedyenliği seçmende? Aslında biraz daha hani başa alayım. Bu senin mesleğin değil sadece hobin gibi başlayan bir şey.
Evet.
Aslında
Yazılım mühendisiyim.
yazılım mühendisisin. Yine bir mühendisle beraberiz o zaman. Daha sonra hani bu kola da girmenin sebebi neydi?
Şöyle oldu. Aslında ben 8-9 yıl önce başladım. Denemem oldu. Bayağı başarısız bir deneme olduğu için 8-9 yıllık bir ara verdim.
Böyle bir şair arkadaşımız vardı. İlk kitabından 10 sene sonra ikinci kitabını çıkartmış. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
<laughs>
İlk programlarımızda.
Yani bu garip bir şey değil. Orada anladık. Evet 10 sene ara veriliyor demek ki.
Geçen sene biraz arkadaşlarımın zoruyla gibi bir daha denemeye karar verdim. O ikinci denemem oldukça iyi geçmişti. Öyle olunca düzenli bir hale geldi zamanla. Şu anda böyle part-time iş gibi bir seviyede.
Aslında para kazandığım bir iş.
Yani çok şükür mü, sembolik.
Çok şükür. <laughs> Şükretmemiz gereken ve gerekmeyen durumlar da var mı listede?
Ona bakmam lazım.
<laughs> Yorum <laughs> olabilir.
Yorumlarda tartışabiliriz.
Şimdi aslında biraz da şeyi öğrenmek istiyorum. Senin sanat dalıyla uğraştığın için insanların biraz daha böyle geçmiş zamanda yaşadığı şeyler etkili olabilir. Veya işte çocukluğundan gelen travmalar olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Biraz da o açıdan bakmaya çalıştım aslında. Sende de var mı böyle bir şeyler?
Çocukluğuma mı iniyoruz şu an?
Mesela biri kafana sopayla vurup da birden canlanan durumlar mı oldu? Yoksa hani seni iten mutlaka bu işi seçmekteki bir şey var. Bir hareketin oldu.
Hani arkadaş ortamında böyle kendimi insanları güldürmekten zevk alırken bulduğum zamanlar oluyordu. Yani espritüel biri olduğumu düşünmüşümdür hep. Tabii stand-up'ta ayrıca şaka da yazabilmeniz gerekiyor. Yani iş orada bitiyor aslında. Komik olmanızın yanı sıra. Orada da şu ana kadar yolunda gittiği için
İyi, o zaman anladığımız kadarıyla bunlar yazılı metinler.
evet.
Programa gösteriye çıkmadan önce bir metin haline getiriyorsun bütün şakalarını. Ondan sonra da onları ezberleyip
Neredeyse hepsi bir metne dayalı, evet.
hepsi.
Çok fazla bir Spontane bir şey gelişmiyor benim. Ya kendi adıma konuşmam gerekirse. Stand-up içinde genellikle doğru diyebiliriz ama.
Seyirciyle etkileşim oluyor mu?
Soru cevap.
Mesela böyle laf atanlar.
Aslında laf atanlar oluyor.
Ama cevaplamıyorum.
O durumları da biraz düşünmek gerekiyor. Yani zor bir durum. Bir komedyenin en çok zorlandığı durumlardan biri.
Hazır cevap olmak.
Evet. O cevabın hazır cevabının da hazır olması gerekebiliyor bazı durumlarda. Yani biraz tecrübeyle gelecek şeyler sanırım onlar. Ama hazır cevaplıkta belki bir kas gibi düşünülebilir. O durumlarla yüzleştikçe gelişen bir şey olabilir.
Sürekli bir formül gibi bir şey arada hazır cevabı yapıştırmak için. Peki sahnedesin, başına gelen en kötü şey, seni en kötü hissettiren. Kalkıp gidenden keyif aldığını söyledin, tamam. <laughs> Kalkıp gitse bile sinsi sinsi keyif alıyorsun arkada.
Ben yolladım.
Evet, gönderdim sonunda falan diye. Yine de hani seni gerçekten kötü hissettiren bir durum. Bir de bunun tam tersi çok iyi hissettiğim bir an.
Kötü insan hissettiren durum seyircilerin hiç gülmemesi.
Hiç gülmemesi. Böyle en gülmediği gün falan var mı?
Günler diyeyim.
Eve gidip ağladın mı? Ha, günler. Tamam.
Evet. Yani çok başıma geldi.
O zaman
Çünkü bir anda iyiye gitmiyoruz. İyi bir komedyen olmak için bayağı bir başarısızlık gerekiyor.
yaşamak gerek.
Yani hala iyi bir komedyen olup olmadığımdan emin değilim ama başarısızlıkları yaşadığım aşikar.
Acı güçlendirir mi?
Komedyenseniz evet, ya bir şeyler denemeniz gerekiyor çünkü sahnede. Şakaları da denemenin yolu seyirciye anlatmak. Seyirciye anlatmadan da bilemezsiniz komik mi değil mi. O yüzden başarısızlık ya da seyircinin gülmemesine hazırlıklı olmalısınız. Ama bir yandan da evet, en kötü şey sanırım bu olur. Bu olur.
En tepe noktası peki? Herkesin güldüğü falan. Böyle başarılı hissettiğin kendini zamanlar.
Onlar da oluyor ama sanırım başarısızlık ve travmatik şeyler daha çok akılda kaldığı için bunlar daha çok yer ediyor.
Çok fena bıçak biliyor yalnız. <laughs> Evde bir oda şey böyle bıçaklar, kılıçlar falan böyle. <laughs> Hepsine göstereceğim falan diye.
Yani biraz işte seyircinin sonuçta iki taraflı bir şey sonuçta. Ben şaka yapıyorum ve sizde bir karşılık bekliyorum. Eğer o karşılığı, onun karşılık alacağı bir şekilde bir şaka yapamıyorsam kendim yanlış bir şey yapıyorum demektir büyük oranda. O yüzden biraz empati, hatta büyük miktarda empatiye de bakıyor. Seyirci gözünden de seyirciyi suçlamak bazen kolaya kaçmak gibi oluyor. O yüzden
Evet, doğru. Yine de hani kendine dönük olman güzel bir şey. Geliştirici bir şey en azından. Peki şimdi komediyle ilgileniyorsun. Geçmiş zamanlardaki komedi tipleri ve komedyenleri hiç araştırdın mı? Hani böyle bir senin Mihenk taşı dediğin zamanlar var mı?
Dersime pek çalışmadım.
Yo, hayır hayır, ders için değil, sadece aklına gelen veya rastlamış olduğun, örnek aldığın.
Örnek aldığın biri belki.
Daha çok yani dünya çapında yerel Türkiye komedyenlerinden ziyade örnek aldığım kişiler daha çok işte Amerikan komedyenler, İngiliz komedyenler. Sanırım onlar biraz şekil verdi benim mizah anlayışıma daha çok.
Hala takip ediyorsun ve bunlar da seni besliyor.
Evet, yani besliyordur illaki.
Peki hani bütün günün böyle kendi komedini geliştirmek için bir şeyler araştırmaya ayırmıyorsun aslında.
Yok, daha çok sanırım böyle bana gelmesini bekliyorum. Çok kendimi zorlamamaya çalışıyorum.
Abi o zaman 8 sene bekliyoruz işte yani biz de öyle. <laughs>
Ama zorlamak da gerekiyor olabilir. Herkesin farklı bir yaklaşımı olabilir buna. Her gün yazmalıyım diye düşünenler de var.
Ya her gün yazmalıyım değil de bana sanki daha çok şey yaşamalı ki insan aklı daha çok çalışmaya başlasın hani bu konuda.
Evet, yani sonuçta
Peki yazarken nasıl bir yöntemin var? Neleri konu alıyorsun veya? İnsan ilişkileri mi yoksa ne bileyim hani başından geçenler mi?
başımdan geçenlerle ilgili şakalarım da var. Ailemle ilgili bir şeyler de var. Ülke gündemiyle alakalı şeyler de. Daha çok yani çevremde gördüğüm, beni etkileyen, komik gelen, belki de rahatsız eden durumlar. Bunları şaka yoluyla dışa vuruyorum.
Belki bir şeyler de ekleyerek olabilir.
Hı hı. Tabii yani yalan söylüyoruz açıkçası.
<laughs> Hepimiz yalan söylüyoruz.
Bir dert edinip aslında komedi yaptığını hissettim ben.
O kadar da böyle misyonum olduğunu düşünmüyorum ama temel motivasyonum sanırım komik olduğumu düşünmem ve bunu ispatlama ihtiyacı. Hani çünkü saçma bir şey gibi geliyor bazen de sahneye çıkıyorum ve tek başımayım. İnsanları güldürmeye çalışıyorum. Yapmasam da olur aslında yani niye uğraşıyorum ki? Ama dediğiniz şey bazı şakalarım için geçerli olabilir. Yani beni rahatsız eden, canım sıkan şeyleri eleştirmek için şakaya başvuruyor da olabilirim. Ama bu temel motivasyonum değil sanırım.
Peki ailem dedin. Ailenle ilgili şakalarda ailenin tepkisi ne oluyor?
Babamı çağırıp babamla ilgili şakaları anlattığım bir gün oldu sahnede. <laughs> Hala babam kendisi. Beni reddetmedi. Hoşuna gitti. Yani annem için de yaptım aynısını. Biraz bilmiyorum, belki herkesi sıradan geçirdim gibi oldu.
Baya yavaş yavaş herkesten sıradan geçiriyorsun. <laughs> Gülmeyen seyirciyi çağır mesela bir hafta.
Evet, o da
<laughs>
O zaman yanındalar aslında. Biz çocuğumuzu mühendis yaptık. Her ailenin olması istediği mesleğe kavuşturduk ama bu komedyenlik nereden çıktı diye bir tepki almadı.
yok çünkü mühendislikten istifa etmedim. Eğer öyle bir Şey yaparsam büyük ihtimal alırım bu tepkiyi diye düşünüyorum. Şu anda ama yanımdalar. Yani
O sınır geçmedik diyorsun.
o sınır geçmedi. Geçerse de güvenirler sanırım. Yani umarım, çocuk değilim çünkü artık ne yaptığımızı biliyoruz. Umarım biliyorumdur yani.
Peki mesleğinle stand-up'ın bir arada buluştuğu bir nokta var mı? Hani mühendislikte geçerli bu kural, kanun gibi bir şey demeyeyim aslında da. Hani orada kullandığın bir teknik stand-up'ta da kullanıyor musun?
Sanırım hayır. Böyle bir formülünü falan olduğunu düşünmüyorum.
Ya evet, sanki böyle gülmenin, güldürmenin formülü olabilir gibi de düşünüyor belki insanlar.
Bana şöyle geliyor. Belli bir yere kadar formülize edilebilir ama böyle biraz sıra dışı ya da çok özgün bir şey için yaratıcılık, yani başka şeyler devreye girmeli gibi. Ta adını koyamayacağım. Ama belli bir standartta stand-up formüle dayalı olarak yapılabilir diye düşünüyorum.
Ne bu formül sence? Yani bu formülün temeli ne? Hani böyle sinir etmek mi? İşte ne bileyim daha yumuşak bir şeyler mi sunmak? Tekrara mı dayalı? Veya sana alışması mı lazım seyredenin hani gülebilmesi için? Birkaç gösterini izlemesi mi lazım?
Yani belli taktikler var.
Ya bu formül müdür bunlar?
Genel seyirciye kendini sevdirmen gerekir kuralı var mesela. Yani
O zaman kimseye laf atamayacaksın veya iğnelemeyeceksin.
o biraz zorluyor.
Evet, zorlu.
Hı hı. Ama bir yandan seyirci açısından da sonuçta orada güzel zaman geçirmeye geliyor çoğu insan. Çok fazla düşüncelerine ya da zihniyetlerine meydan okunmasını ya da eleştirilmesini beklemiyor insanlar.
Hı hı.
O yüzden en kolay şey sanırım sahnedeki kişinin kendini aşağılaması ya da bir azınlığı da güçsüz bir kesme. Şimdi isim vermeyeyim de kesimleri falan sayacaktım.
Tamam. <laughs> Kesin.
Fazla şey olmasın. Ya kolay bir şekilde yapılabilecek şeyler var formülüze.
Hmm. Siyaset de kolay bir espri konusu mu? Komedi unsuru mu?
Benim için değil çünkü pek takip etmiyorum. Ama eleştirel şeyler söylerken biraz çekincelerim oluyor. Çünkü yani ne olacağını bilemeyiz. Ulanın bile hakaret olarak
İnsanın başına ne gelecek? Evet.
görüldüğü, başımıza iş açabileceği bir iklimde olduğumuz için o konulardaki şakalara biraz dikkatli yaklaşmak gerekiyor.
Evet.
Peki güldüren erkek her zaman ilişkilerde şanslı konumda mıdır? Kadın erkek ilişkilerinde. Hadi arkadaş ilişkilerinde de olabilir.
Bir avantajı olduğunu düşünüyorum. En azından belli bir zeka belirtisi olarak düşünülebilir belki.
Güldürme.
Bir espri
Hani orada bir şey yapamadık bari güldüreyim falan gibi bir şey de olabilir.
nerede?
<laughs>
Sadece bu siyasi konularda hani bir şaka yapıp da eleştirildiğiniz oldu mu?
Her şey siyasi bu arada. Siyasi mi değil mi diye düşünüyorum da o aklıma gelen mesela işte Gülşen bir şeyler yaşadı ya.
Evet.
Benim de o konularla alakalı bir
Yorumun var.
sahnede yaptığım bir yorum diyelim.
Hı.
İnsanlar, bunlar rahatsız olan insanlar oldu. Ama aslında ben sadece durumu eleştiriyorum. İşte bazı tatsız şeylerin dile getirilmesi insanları rahatsız edebiliyor sanırım. Onun dışında çok da bir karşıt görüş olarak şaka yapan biri değilim zaten şu anda. Çok böyle polarize etmemeye çalışıyorum.
Anladım.
Direkt
Her iki tarafı da aslında eşit davranmaya çalışıyorum.
aynen iki tarafı da oynuyorum böyle.
Şimdi hızlı sorulara geldik madem öyle.
Hızlı mı cevap vermem gerekiyor?
Yo hayır, sen yavaş <laughs> cevap verebilirsin. Biz hızlı soralım. Biraz fazla çünkü 35 tane sorumuz var.
Hızlanabiliyor musun abi?
1.5x yaparlarsa daha normal olur.
Oynamıyorsun. Daha normal olur.
Evet.
Tamam. <laughs>
O zaman Efe'yi yavaşlatıyoruz.
Evet. Efe de yavaşlamak istiyor.
Evet. Mert'i de <laughs> hızlandırıyoruz.
Böyle bir deneme yap.
Senin için tabu olan ve üzerinde komedi şaka yapılmaması gereken bir konu var mı? Her şey hakkında şaka yapabilirsin ama bir şey vardır onun hakkında yapamazsın.
Yok.
Her şey hakkında şakayı basarım diyorsun.
Şakaya bağlı. Eğer böyle şakada bir olumsuzluk ya da kötü niyet gibi bir şey sezmiyorsam ya da direkt insanları provoke etmeye yönelik basit bir şaka değilse yapılabilir.
Tam mühendis ya. Her şeyi analiz ediyor. <laughs> Karmaşık monologları ezberlemek için bir strateji var mı? Genelde ben şunu merak ederim. Hani oyuncular da tekst ezberler ya. Bunun bir formülü var mıdır ezberlemek için?
Ben kendi yöntemimi paylaşayım. Set yaparken o şaka geçişlerini doğal bir biçimde kurmaya çalışıyorum ve daha çok o geçişleri hatırlamaya çalışıyorum. Öyle olunca bir zincirleme, bir ezberlemiş gibi oluyorum yani.
İmajlar mı yerleştiriyorsun şeyi? İkinci pasaj yanında koyun motifi.
Çok görselleştirmeye girmiyorum çünkü bazı şakaları görselleştirmem hoş olmayabilir.
<laughs> 7'de at şeyi. Hmm.
Hayal gücüm açısından.
<laughs>
Bayağı iğrenç görüntüler olabilir.
Böyle iğrenç bir esprin oldu mu hiç? Sen de böyle yuh bunu da dedim ya falan dediğin.
Çok var. Durdurursanız yapayım birkaç tane.
Ciddi. <laughs>
Tamam, ben bir şaka yapayım o zaman.
Ya dayanabileceksiniz bakalım. <laughs> Ölüyormuşuz.
Bunu kesersiniz.
Evet, işte burada insan kalıyor. <laughs>
Kesin kitleye göre değişir ama.
Sadece olan bir şeyi dile getiriyorum ama niye söyledin ki bunu ya da hatırlatması olmaz mıydı? Yani olumsuz tepkiler gelebiliyor.
Aslında orada galiba insanlar biraz hani gülüp gevşemek isterken birden gerilmeye devam ediyor.
Aslında bu şakanın alkışlandığı da oldu.
Son söylediğin şeyle. Yo, yanlış bir şey söylemiyorsun. Hepimiz biliyoruz yani hani neler olduğunu. Ama orada belki duymak istemiyor.
Evet ama işte o zaman benim şaka yapabileceğim konular daralıyor. Yani biraz kendimi komedyenden ziyade soytarı gibi hissettiğim oluyor eğer böyle
Ha, anladım. Ve insan zihniyle oynamak kötüye şey yapmadığın, kullanmadığın sürece güzel bir şey.
biraz böyle oralarda dolaşmak tehlikeli sular olduğu için o açıdan böyle cazibeli geliyor olabilir.
Evet. İçinden güzel bir şey çıkarttık bence. Ama tehlikeli de bir şey var. <laughs> Atom bombası vermeyeyim bu adama. <laughs> Peki son 20 yıl içerisindeki en iyi komedyen sence hangisi? Bu Türk de olabilir, yabancı da olabilir, kadın da olabilir.
Sanırım Louis C.K. benim için
Takip ediyorsun. Türk desek, bunu biraz daha alanı daraltsak.
desek son 20 yıl olduğu için hala Cem Yılmaz sanırım.
Hala Cem Yılmaz, evet.
Etkisi çok fazla çünkü.
Evet, sen de seviyorsun muhtemelen.
Hala belli bir miktar şeyim var.
Hala idare ediyor.
Biraz ama cepten yiyor artık yani.
Yani evet, bir dönem yaşlandıktan sonra insanlar her zaman cepten yer. Sorular var mı? <laughs> Ya niye gülüyorsun Allah'ım ya Rabbim ya.
Öyle bir cümle kurmasaydın abi.
Tamam, her şeyi koyacağız diye bir şey yok ki. <laughs> Biliyorsun sonradan hep pişman oluyorum dediğim şeylere, bunu kaldıralım diyorum. Bu da onlardan bir tanesi işte. Komedi malzemelerini nereden buluyorsun?
Komedi malzemesi deyince aklıma direkt dekor falan geldi.
<laughs> O da olabilir.
Ama bir keresinde sahnede kullanmak için çığlık maskesi var ya.
İkinci el pazarında. Var mı senin böyle aksesuarların?
Denemişliğim var diyeyim.
İlk zamanlarda mı?
Ve ilk ve son oldu. Bir kere denedim.
Bir daha da yok mu?
Evet, insanlar bayağı korktu. Ben de fotoğrafıma bakınca ben de korktum yani ne yaptım ben.
Ne gerek varmış falan mı dedin sonra?
Bir de konuştuysan abi.
İşte evet, sesim böyle çok şey çıkıyordu.
Yavaş.
Eğer izleyiciler gülmezse ne yapıyorsun? Durumu zorluyor musun yoksa şekil mi değiştiriyorsun?
Zorlamamak gerekiyor. Bazen zorlarken buluyorum kendimi. Bir şekilde değiştirmek doğru tercih olur. Ama onu yapmak da biraz tecrübeye bağlı.
Ama çok şekil değiştirebilen bir adam da değilsin yani. Hani bir yolun var belli ki, bozmadan gitmeye çalışıyorsun. Ha, bu hem riskli bir şey hem güzel bir şey.
Yani eğer bir setim kötü geçmeye başlarsa toparlamam zor olur. Sahneden bir an önce insan benim için doğru seçenek olur yani.
Saatli bomba adam ya. Komedyen kimliğiniz kişisel hayatınızla da bütünleşiyor mu? Yani herkese ve her şeyi şaka unsuru olarak görüyor musun? Her şeyle herkesle dalga geçer misin?
Hayat senin için öyle midir?
Çok ciddiye almıyorum sanırım. Şakalarımı düşününce çevremden çok fazla malzeme bulduğum oluyor. Ve her durum kötü bir durum olsa bile içinde bir mizah barındırabileceğini düşünüyorum.
Mizah mutlaka.
Yani oradan bir şeyler çıkar.
Bu soruyu hep sordum da böyle arkadaş çevresi seni davet ediyor mu, öyle çağırıyor mu? Gel biz biraz güldür falan diye. Veya bu adamı da alalım bira içmeye gidelim, bu bizi güldürür.
Bunun şakasını yaparsın falan diyorlar genelde. Onlar beni şey yapmaya çalışıyor, bana malzeme vermeye çalışıyor.
<laughs> O da iyi bir kullanırsın diye.
Kullanırsın bunu.
Hakikaten hangi mekanlarda çıkıyordun? Oraya hiç şey yapmadık, değinmedik.
Şu sıralar Haymatlos'ta çıkıyorum.
Haymatlos.
Açık mikrofon etkinlikleri oluyor. Onun dışında tek kişilik gösterim olacak haftaya Cuma günü 9 Eylül'de.
Ne tek kişilik gösteri bir başarı diyebilir miyiz?
Göreceğiz onu ya.
İyi, yani sonuçta seni çağırıyorlar ve gidiyorsun yani.
Evet. Yani bakalım, yüzüstü bırakmam umarım.
Yaparsın.
Ve süresi de 45 dakika demiştin yani. Oldukça uzun.
O yüzden yavaş yavaş anlatıyor. 45 dakikayı <laughs> doldurmak için.
Ama o tarzı değilmiş. Bu bir tarzmış. Sen ama bunu hayatında yaşıyorsun. Yani böyle sahne...
Deadpan mizah diye bir şey varmış. Ben de bilmiyordum. Ve benim kişiliğimle neredeyse birebir örtüşen bir üslup mu diyeyim artık. Biraz hani ikili ilişkilerde zorluk çıkaran bir şey olabiliyor başta. İnsanlar bana alışana kadar ama
Abi çok zor. Ben sana ne oluyor biliyor musun? Ben bütün dikkatimle sendeyim. Sen bir şeyler anlatıyorsun ve ben o kadar şeyim ki hani hiçbir şey kaçırmayayım diye sürekli hani böyle hazırlıklıyım. Aporttayım derler ya böyle. Sonra mesela bundan sonra ben yatıp uyumak isterim biraz. Hani ne konuştuk falan diye. <laughs> Hayır, kötü kötü anlamda demiyorum bu arada. Hani sadece hislerimi söylüyorum yani.
Bir şey diyordun.
Ya ben bir şey denemek istedim. Sen böyle konuşunca.
İşte yaratıcı bir şey çıkıyor oradan.
nasıl bir şey?
Ya şöyle ki hazır cevap konusundaki durum nedir? Hazır cevap mısın sence? Bir sıfırdan 100'e kaç puan verirsin?
Ya bu sahneye laf atılma durumlarında bazen böyle lafı gediğine oturtma anlarını yaşadığım oluyor. Ama her zaman olmuyor tabii. Bazen.
Ya işte bu konuyu çok merak ettim sen konuşurken.
Hı hı.
Asıl, acaba nasıl lafı gediğini oturtursun? Bir deneme yapmak istiyorum eğer ki uygunsa.
Hı.
Uygun tabii ya. Deli misin?
Bana oturtmazsan <laughs> sorun
Olmazsa ama kesersiniz olur mu?
Ha, bana bumur bumur şey yapmazsanız tam.
yok.
Senin için de uygunsa tabii.
Deneyelim.
Gizem küfür etmeyeceğim.
Ya benim aklıma geldi. Yok ya, hayır öyle bir şey değil. Ya sadece şey hayal ettim. Yani bir oyun gibi bir şey.
Hı hı.
Mesela ben sana bir şeyler söyleyeceğim.
Sen orada kendini hayal edeceksin ve ben sana 5 duyu organınla ilgili sorular soracağım.
Şey, doğaçlama tiyatro gibi.
Doğaçlama gibi. Ama vereceğin cevapları merak ettim ben. Tamam yani.
Bu nasıl bir test ya?
Çünkü
Ben de şu an şey oldu.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Bu tam karşılık oldu.
Hayalim şey.
Sen bizim psikolojimizi bozdun ya. Hani böyle <laughs> anladıklarını biz de seninkini bozalım diye. Böyle bir...
hayır öyle bir şey değil. Sadece şeyleri merak ettim. Hani orada ne düşünüyorsun, ne hayal ediyorsun, ne hissediyorsun?
Şöyle bir şey vardı. Böyle bir şey bana da yapmışlardı. Ama yok yok.
Şu an bana ne yapıldı bilmiyorum ya. Bir şeyler yapıldı ama
Rahatsın değil mi şu anda? Dur, temizleyeyim. Tamam. <laughs> Şöyle sonradan yorumlamıştı ama hikayeyi bir türlü hatırlamıyorum nasıl bir şeydi.
Ya hayır öyle bir şey değil ya yapmak istediğim.
Mesela bunu böyle dedin ya bu senin işte küçüklüğün, bunu böyle dedin ya bu senin arkadaş ilişkin, öyle dedin ya bu falan filan.
Ben sadece şey merak ettim. O lafı yerine oturtabileceğim bir durum olabilir mi?
Ama evliliği ayakta tutmak için böyle böyle şeyler.
Bir
İyi, güzel bir şey. Ben de deneyeceğim.
Ya ben sadece merak ettim. <laughs>
<laughs> Onur'a bunu yapıyoruz ama 20 yıl daha gider bu iş yani. <laughs>
Yani sadece merak ettim ben ne düşündüğünü.
biraz şey daha çok doğaçlama yeteneğimi sınadın sanırım.
Yok sınamadım gerçekten.
Aslında güzel bir şey.
<laughs> Hiçbir şey sınamadım.
Ya farklı bir cevap çıkar mı?
Sadece farklı bir cevap.
Beyin jimnastiği olarak çok güzel bir şey. Ben hani beğendim. Hani bir anlam ifade etmiyor. Hani sevdiğin çiçek aslında orada kopartırım desen biz orada algılayacağız ki ya sevdiğin şeye zarar veriyor olabilirsin. Veya benzini ben dükkanı yakarım falan diyeceğini
Ya mesela onunla ilgili
Joker'e bağlamak
düşündüm mesela.
bir anın gelir.
istiyor.
Evet yani hani.
Hani onu
<laughs> Çünkü
<laughs>
anlatırsın falan.
senin katil buradan çıkışın belli.
Kesin öylesin de. Çünkü anladım dünyaya karşı şeyini ki bende de vardır. Hani bu kötü anlamda değil. Tabii ki hiçbirimiz böyle dürbünlü tüfekle insanları vurmayacağız biraz sonra da. Yine de öyle bir şey var yani.
Akşama falan olabilir.
Hani bir samuray kılıcına bakar falan bir halin var.
Tamam. Yani teşekkür ederim buna katlandığın için.
Yok, ben teşekkür ederim.
Yo, güzeldi ya gayet. Senden iki yaratıcı şey çıktı.
Sorular peki o an mı aklına geldi senin?
O an aklıma geldi aynen. Yani bunu çok fazla yaptığım için kendi kendime de.
Kendine mi soruyorsun?
Evet.
O zaman yer değiştirelim. Daha ilginç bir konusun şu an.
Hayır.
<laughs> Yavaş yavaş kapatalım mı o zaman? Bence böyle şöyle olmalı. Işıklar yavaş yavaş kapanıp çok teşekkür ediyoruz.
Ben de böyle.
Kendini iyi hissediyorsun değil mi?
Evet, teşekkür ederim.
Enerji seansımıza gelirsin artık.
Buradayım hep.
Görüşmek üzere.